Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modeli paylaşacağım. üç renk kullandım. Çimenle yeşil, motiflerine fuşya rengi ve pudra rengi kullandım. Renklerin numarası olmadığı için sizlerle paylaşamıyorum. Ama üçü de altın başak. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Güzel bir model. Zincirden oluşuyor. Şimdi yapım aşamasına geçelim hep birlikte. Şöyle beş tane zincirimi çekiyorum. Ve şurada kapattığım zincirin tepesine vurdum. Tekrar beş tane zincir, üç, dört ve beş. Yine kapattığım zincirin tepesine vurdum. Şöyle kapatıyorum. Tekrar beş tane zincir, yine kapattığım zincire bir kere vuruyorum, çekiyorum ve kapatıyorum. dokuz tane yapacağım böyle. Beşer zincir çekerek iki, üç, dört ve beş. Tekrar kapattım. Zincirin tepesine vurdum ve çektim. Yine iki, üç, dört ve beş. Yine aynı şekilde kapattığım zincirin tepesine vuruyorum. dört ve beş. Şöyle kapattım, zincirin tepesine vurdum, ipsiz ve çektim ve kapattım. Yine iki, üç, dört ve beş. Yine aynı şekil şöyle vurdum. İkisini birlikte alıyorum ve böyle çektim. Yine dört ve beş. Yine şöyle vurdum. İpsiz aldım ve çektim. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Şöyle tığ batılarımda dört tane boş bırakıyorum. bir, iki, üç, dört. Siz yaparsanız seyrekliğe göre ayarlarsınız. Daha fazla da yapabilirsiniz. Daha az, az da yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört ve beşinciye vurdum. Çektim ve kapattım. Şöyle.
Şimdi iki tane zincirimi çekiyorum. Hemen tığ batıya vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi dört tane zincirimi çekiyorum. Şöyle bir tığ batıyı boş bırakıyorum. İkinciye vurdum, çektim ve kapattım. Tekrar iki tane yine tığ batıya vurdum, ipsiz çektim ve kapattım. Şurası motifimizin yuvası oluyor. Şu şöyle yuva olacak o. Şimdi tekrar beşer tane zincir çekiyorum. üç, dört ve beş. Şöyle kapattığımız zincirin içine vurduk, çektik. Yine dört tane ve beş. Şöyle dokuz tane oluyordu. dört ve beş. Kolay bir model ve güzel bir model. Yazmalara da çok güzel yakışıyor. Özellikle düz yazmaya, tek renk yazmaya yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma da ücretsiz abone olup destek olabilirsiniz. Ve her türlü eleştiriye de açığım. Olumlu veya olumsuz yazabilirsiniz. Tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Veya eleştirebilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Yine iki tane boş bırakıyorum. bir, pardon dört tane. bir, iki, üç, dört ve beşinciye vurdum. Şöyle. Bu kadar. Çimenimiz böyle ilerliyor. Gördüğünüz gibi. Yine iki tane zincir tığ batıya vurdum. Çektim ve kapattım. Yine dört tane çekiyorum. Ve bir tane boş bırakıyorum. Üçüncüye vurdum, çektim ve kapattım. Ve yine iki tane zincir. Hemen yanındakini şöyle. Ve aynı şekilde devam ediyor. Beşer zincir çekerek kapattığımız zincirin içine vuruyoruz, ipsiz çekiyoruz ve kapatıyoruz. Beşer tane, beşer tane zincir çekerek kapattığımız zincire vuruyoruz ve çekiyoruz. Şöyle ipsiz. dokuz tane olacak.
beş tane zincirimi çekiyorum. Kapattığım zincirin içine vurup ipsiz çekiyorum. Şöyle. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Ve yine bir, iki, üç, dört tane boş bırakıyorum. beşinci tığ batıya vurdum. İpsiz çekip kapattım. Yine iki tane zincir ve yine bu şekilde ilerliyor. Yine dört tane zincirimi çekiyorum. Bir tane tığ batıyı boş bırakıp modelimin yuvası oluyor o. Şöyle ilerliyor. Şimdi motif aşamasına geçelim hep birlikte. Gördüğünüz gibi kolay ilerleyen bir model. Şöyle. Pudra rengini yapmıştım. Şimdi fuşya rengini yapacağım. İpimi aldım. Bir tane zincirimi çektim. Ve şu yaptığımız yuvaya yedi tane zincir çekeceğim. Şu fazlayı alayım buradan. dört, beş, altı ve yedi. Ve aynı yuvaya ipsiz vurdum ve kapattım. Şimdi dokuz tane çekeceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine aynı yere ipsiz vurdum, çektim. on bir. Üçüncüyü on bir yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Dördüncüyü on üç yapıyorum. dört, altı, sekiz, on ve on bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Motifimiz böyle. Ve yine ipimi yakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi motifimiz oldu. Sadece zincirden oluşuyor motif. İlk yaptığım yedi, ikinci dokuz, üçüncü on bir, dördüncü on üç, beşinci yine on bir, altıncı dokuz ve yedinci yedi. Önce ikişer artırarak sonra ikişer, ikişer eksilterek motifimiz oluşuyor. Şöyle. Şimdi pudrayı yapacağız. Ben pudrayı da yaptıktan sonra size sizinle bitim halini paylaşacağım. Evet hanımlar, modelimizin son hali böyle, bitmiş hali böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Ağır da ilerlemiyor. Üç renk kullandım. Çimenli yeşil, motiflerine pudra rengi ve fuşya rengi kullandım. Kullandığım tığın numarası yirmi birdi. Numaralar olmadığı için sizlere söyleyemiyorum. Ama düz yazmaya çok güzel gider. Desenli yazmalara da yapabilirsiniz. Renklerini siz uydurursunuz. Tek renk de yapabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.